Harry Potter şeysi gelmiş, neyi? Ha, onu gördüm ya. Onu gördüm. Ya ben bu oyunu oynadım. Ben bu oyunu oynadım. Quidditch oyunu bu.
Attention, students! The day so many of you have been waiting for is here. The path to the Quidditch World Cup begins now! Your careers will take you to larger and larger venues as you compete for various championships.
Quidditch oyunu kötü değil.
If you're looking for even more competition as you sharpen your skills, you'll find there are many ways to compete against the best of the best.
Tutacağını düşünmüyorum.
With enough hard work, talent, and practice, who knows? You may end up on the world stage competing for the most prestigious prize of all, the Quidditch World Cup!
Ne demek oynadın? Ee, şeydi bu. Kapalı betaydı, o yüzden yayında oynayamıyordum.
When it comes to the wider competition, you may come across some well-known faces.
Rocket League tutturma ihtimali var mı? Zor ya.
And yes, I know how many of you like to express yourself.
Ya bu arada şey var. Oyunda teknik detaylar var. Hani ciddi ciddi şey yapabiliyorsun bu oyunda. Taktik yapabiliyorsun. Taktik yapamıyorsun değil. Ama sıkıntı şu. Biraz yoruyor abi oyun. Yani uçma mekaniği yoruyor.
All athletes are encouraged to style themselves however they desire.
yedi yirmi dört uçuyorsun ya. O yoruyor yani.
All right, that's enough chit-chat. Now get to your brooms and get to work!
Quidditch Champions abi oyun ismi. Ama akıllılar akıllılar galiba bedava çıkacak bu. Geç çıkmaya da bilir ya. Satıyor olabilirler. Yok, dümdüz satıyorlarmış. Vay mallar. Sattıkları abi satamazsınız. Anlık yani onu satan otuz dolar mı? İmkanı yok. Öldü abi, oyun çıkışta öldü. Öldü. Orada bu kadar genç bir spor. Geliş geniş Quidditch bayağı şey. Öldü. Bu, bu oyun free to play çıkmak zorunda. Özür dilerim ama beleş çıkmak zorundaydı bu herif. Bedava çıkmadan olmaz yani. Bu neymiş? Bu olay gerçek mi? Ben bu olayı duydum. Ben bu olayı zaten hatta yayında da konuştum daha önce. Bir sene önce falan. Ben bunu yaptıklarını biliyorum içeriden. Ama devam ediyorlar mı etmiyorlar mı onu bilmiyorum. Yani öyle büyük bir ekip değil bu ekip. Hani bayağı içeride küçük bir ekip yapıyor burayı, bu oyunu. Yani bu şey gibi biraz hani çiğ köfte yapıp duvara attık ne tutuyor o oyunu bu. Hani şey değil. Evet evet deneme, ya deniyorlar abi. Çünkü Riot Games'in en iyi yanlarından birisi heriflerde neredeyse sınırsız para olduğu için bu tür şeyleri test edebiliyorlar abi. Hani bu tür şeyleri test edebildikleri için içeride ekipler var. Prototipliyorlar, deniyorlar kendi içlerinde. Bakıyorlar keyifli mi değil mi, ayrı şey yapıyorlar. Evet, evet M M O F P S, Looter Shooter, Destiny klonu yapıyorlar. Ha ya şeyi bilmiyorum. Tabii Game as a Service, Destiny. Ama bir tane özgün oyunları yok. O gerek yok. Yani Blizzard'ın da bir tane de özgün oyunu yok. Ama Blizzard Blizzard. Ya öyle bir öyle bir gerçek var. Yani Riot Games, Blizzard gibi ekiplerin olayı zaten özgün oyun değil. Olan janreyi en iyi yapmak. Olan janreyi alıp elindeki janreyi en iyi şekilde yapmak. O yani. Ki şu ana kadar da başarılılar açıkçası bunda. Hani kendi çıkardıkları oyunlar üzerine konuşurken yani LoL başarılı, Valorant başarılı, sevip sevmemeniz fark, et, fark, fark etmez. Başarılı yani. Bundan sonraki oyunları, kendi oyunları iki X K'ye bakacağız. iki X K'ye bakalım ne kadar başarılı olacak. Onu ben çok merak ediyorum. O, onu, o tutacak mı çok merak ediyorum gerçekten. Gerçi evet, lore başarısız. Doğru. Katılıyorum. Kendi oyunları arasında başarısız tek lore var. Doğru. O, o lore'u unutmuştum. Lore türü içinde başarılı. Katılmıyorum. Kat, katılmıyorum. Türü, türü içinde de başarılı değil. Şey için değil. Riot ya birinci ya da en iyi ikinci oyun olur. Değiller. İlk üçte bile değiller. Hani Hearthstone hala birinci. Dominant bir şekilde birinci. Şu anda Marvel Snap ikinci. Yani yakın değiller. Para da kazandırmıyor o kadar fazla. Yani lore o kadar başarılı bir oyun değil. Magic var. Yu-Gi-Oh var. Hayvan gibi oynanıyor bu arada. Yu-Gi-Oh'un kart oyunu çok oynanıyor mobilde. Ya o, o yüzden hani şeyde değiller. Hani iyi değiller şeyde, lore'da. Yu-Gi-Oh gerçekten hayvan gibi oynanıyor bu arada. Hikaye single player triple A oyun çıkarırlar mı? Right mı? Hiç zannetmiyorum. T F T başarılı. T F T ayrı yani. Tabii T F T bir kart oyunu, dümdüz kart oyunu da T F T'nin artık kendi janresi var abi. T F T direkt bence yani ya özünde kart oyunu bu arada T F T. Evet ama artık Auto Battler kendi janresi olan bir oyun. Hani artık kart oyununa ayrı tutuyoruz bence onları artık. Auto Battler diyoruz onlara. T F T'yi çok iyi yaptılar. T F T'nin rakibi yok artık bence. Yani eskiden ilk çıktığında zaten bu Dota iki modu olarak çıktı. Sonra hem Dota kendi, Valve kendi Auto Battler'ını yaptı, hem Riot yaptı. Yani Riot dışında yapabilen yok. Direkt yok yani. Riot çok iyi yaptı. Hem basit yaptı hem kompleks yaptı. Hani hiç kimsenin bilmeyenin de ısınabileceği ama yeterince kompleks bir oyun yaptı ki LoL de öyle yani. LoL'ün de başarısının sebebi o. LoL özünde çok basit bir oyun ama kompleksleşebiliyor. O yüzden yani tam böyle arada bir şey yapabildiler. İdeal bir şey yaptılar adamlar. Hearthstone'un Auto Battler'ı, Hearthstone Auto yani o çok benzemiyor be. Ama esnek oyunlarda belli meta var. Her oyunda meta var be abi. E, elinde sonunda bütün bütün kompetitif oyunlarda meta olmak zorunda. Tamamen dengeli diye bir şey yok açıkçası. Ya hepsinde bir meta var. Herkesin yoğunlaştığı, şey yaptığı bir daha kırık olan şeylerden var. Ha, o meta nasıl değişiyor? Elinde sonunda meta build'ı gidiyorsun ama verdiğin iki üç karar değiştiriyor. Hani şöyle oluyor. O verdiğin mesela bir item alıyorsun. O item'ı başka birine veriyorsun ki karşıdaki herife karşı oynuyorsun. Orada meta bozuluyor işte. Tabii canım, Warzone'da da meta, her şeyde birçok şeyde meta var. Ben be, benim bildiğim hiç yok. Meta olmayan kompetitif bir oyun hiç yok. Direkt direkt yok. Kompetitif üzerine konuşuyorum. Online üzerine konuşmuyorum. Yok yani. Satranç yazmayın. Oyun deyince çok sinirleniyor satranççılar. Çok, çok sinirleniyorlar. Oo, kuduruyorlar. Geçenlerde öyle bir kudurmuştu birileri satrançta. Aa, daha e, şey çıkmadan skin tanıtmaya başlamışlar oyun çıkmadan.
Ooh, are we hurting each other for sport?
Daha oyun çıkmadı abi. Bu herifler var ya ne para yapacak. Ne para yapacak. Aman.
Ooh, are we hurting each other for sport?
Yani gerçekten içeride yak olayı. Ben çok merak ediyorum. Ben bu oyunun, ya bu oyunu bu arada ben oynayacağım. Yani ben bu oyunda iyi olmaya çalışacağım. Açık açık ve net söyleyeyim. Hiç hayatımda şey yapmadım. Bir fighting oyun, ya ciddi ciddi iyi bir fighting oyunu oynamadım. Ya iyiden kastım ben. Ben denemedim. Yani benim oynadığım fighting oyunları genellikle işte Mortal Kombat ne zaman S F altı falan çıksa. Yani şey tuş spamına basıyorum abi. Bir, bir bok bilmiyorum. Hikayeyi açıyorum. Tuş spamı yapıyorum ve geçiyorum. Bilmiyorum yani. Yok öyle işte counter koyayım. Counter'dan işte grab yapayım, bilmem ne yapayım. Yani ben, ben hiç çabalamadım şeye, iyi olmaya. Öyle oynanmıyor işte, öyle oynanmıyor. Millet neler neler oynuyor. Yani gerçekten millet neler neler yapıyorlar. iki X K O'yu da denemek istiyorum. İlk defa bir dövüş oyunu denemek istiyorum. Hani öğrenmek istiyorum. Özellikle şimdi alfa beta falan olacak ya, hani skill'e skill'e öğrenebilirim diye düşünüyorum. Bir, bir test edeceğim yani. Yok, kanser olmaya hazırım zaten. O tür şeyler benim çok gergin değil. Yani çok çok öğrenmek, yani bir, bir kere bir dövüş oyunu öğrenmek istiyorum. Genellikle de şeyde öğrenmek çok daha basit oluyor. Bir oyun yeni olduğunda başlamak çok keyifli oluyor. Hani bir, yani tabii ki bilenler oluyor. Tabii ki de hani farklı dövüş oyunlarından gelen adam daha aşina olarak başlıyor ama yine de çok noob olduğu için beraber o insanlara beraber büyüyeceğiz. Oyun bedava çıkacak diye biliyorum ya. Free to play çıkacak diye biliyorum. Ne zaman çıktığını bilmiyoruz. sekiz Ağustos'ta betası, alfası başlayacak. Betası da değil. sekiz Ağustos'ta yani haftaya ilk betası, ilk alfası başlayacak. Bir mail falan attılar alfa için. Çıkan S F altı tekrar oynasa yanardı. Yok ya. Ya çok merak, ben şeyi çok merak ediyorum. Kendimden ziyade bu oyun tutacak mı çok merak ediyorum. Yani çünkü şimdi Allah için şeyler tutuyor. Yani şimdi Mortal Kombat'a bakıyorsun, S F altıya bak- bu, bu sene dövüş oyunları sevenler çok mutlu. Mortal Kombat bir kötü değil. İyi çıktı gayet. İyi sattı. S F altıya bakıyorsun muazzam. Tekken sekiz muazzam. Yani hepsi iyi çıktı. Ve hepsinin de iyi oyuncusu var bu arada. Beklenenden daha fazla oyuncusu var. Yani hepsi de memnun. Ben şey kısmını çok merak ediyorum ama. Riot'ı doyuracak kadar para getirecek mi bu? Ben onu merak ediyorum. Çünkü ya bu şey gibi abi. Disney de Disney işte yüz milyon dolar getir, yıllık para getiren herifleri kapattı. Çünkü daha fazla getirmelerini bekliyorlardı. Yani şimdi firmaların beklentisi de daha farklı. Gerçi doğru kapatmayan herif bunu hiç kapatmaz diye düşünüyorum. Bir bakalım. Yani da- daha fazla casual kitleye hitap edebilecekler mi çok merak ediyorum ben. LoR'u hala öldürmediler ya. Öldürmeyecekler abi LoL'ü. Yani LoL'u gerçekten öldürmeyecekler. Ki LoR'dan daha fazla para getirecek bu büyük ihtimalle. Çünkü LoR'da şöyle bir şey var. LoR'da o kadar fazla skin, cartçut falan satamıyorlardı.
Şeyde öyle değil. Yani bu, bu dövüş oyununda baksana daha çıkmadan daha çıkmadan adamlar skin tanıtmaya başladılar. Oyun alfasına başvurabiliyor muyuz? Başvurabiliyorsun ama geç kaldım büyük ihtimalle. Mailler çoktan atıldı. Tekken ve S F altı şu anda güçlüyken çıkarmalı bir tık risk değil mi? Şu anda çıkarmıyorlar. Şu anda alfaya sokuyorlar sekiz Ağustos'ta. Yani bu oyun en yakın Şubat'ta falan çıkar. Çıkarsa. Yani tam aslında ideal dönemde çıkaracaklar. İkisinin de yani Tekken ve S F altının da hype ölmüş insanlar yeni oyunlar arıyorken bam diye patlatacaklar. Bu sene sonu beta bekliyorum. Evet, ben de bu sene sonu açık beta bekliyorum. Hani Kasım Aralık gibi açık beta veya kapalı beta olur. Seneye Şubat Mayıs arası da full çıkış olur diye düşünüyorum ben de. Yeni marka dövüş oyunları sektörü çok kabul etmiyor. Ediyor ya dövüş oyunu. Bir de şöyle bir şey var. Riot'san yeni marka değilsin abi. Yani Riot'san yeni bir marka değilsin. Bu aynı client içinde yapmaya bırakacaklar mıdır? LoL client'in içinde olmaz bunlar. Şeyin bu Swarm modunun LoL içinde olmasının sebebi LoL karakterlerini kullanması arkadaşlar. Bayağı bildiğin hani adamlar sadece scriptleri indirtiyor sana. Hani şey yapmıyorlar. Yeni bir oyun yapmamışlar. Hani şöyle söyleyeyim, yeni bir oyun şu derecede yapmamışlar. U I'da recall var hala. Hani T şeyde LoL oynarken base'e gidebiliyorsun ya. O düğme var. Gizlenmiş sadece. Hani U I'da hidden yapmışlar. Tıklayabiliyorsun o düğmeye. Fix eder gerçi onu da. Hani öyle çalışıyordu. Yani o, o, o yüzden yani şeydi tamamen. T F T'yi LoL'den ayırmaları gerek bence. Ben ona ben de ona katılıyorum. Ama kasti ayırmıyorlar oğlum. Yani kasti ayırmıyorlar bu dediklerini. Hani bu, bu, bu dediklerinizi şu yüzden ayırmıyorlar abi. T F T'ye giren herif LoL'e de giriyor tekrar. Canı çekiyor diye. Hani ama amacı zaten o oyuncu akışını, geri dönüşünü sağlamak. Yani kay- adam kaybediyordur bu arada. Yani kesinlikle adam kaybediyordur. Belki bunun için. Ama daha fazla çekiyordur. Vanguard bu oyunda var. Evet. Açıkladılar onu. Ben çıkarabilirler LoL'den ileride. Hiç sanmıyorum. Şu ana kadar çıkarmadılarsa şu anda da çıkarmazlar. LoL'den. Ya şey olayını, şey olayını harbiden konu ya konu, daha önceki günlerde konuşmuştuk. Konsol oyunu olarak salakça. Ya herifi bir iki tane geri zekalı aptalca linçlemeye çalıştı zaten. Cimri falan diye böyle random bir şeyler ürettiler. Videolar şey yaptı zaten, öyle ünlü oldu. Oğlum adam zaten diyor ki müşteri geliyor diyor ki abi ben sana hani bunu satacağım. Ben diyor ki adam diyor ki dümdüz ben senden bunu ucuza alacağım. Sen bunu satmak istiyorsan, paraya ihtiyacın varsa ve zamanın varsa sahibinden sat diyor. Hiç kimse söylemez lan bunu. Hiç kimse söylemez ya. Adam bak diyor ki git sahibinden sat, daha fazla şey yaparsan iki kolu da aynı anda satma. Tek tek sat zaten daha fazla para elde edersin diyor. Oğlum hiçbir esnaf bunu söylemez. Ölsen söylemez. Direkt söylemez yani. Şimdi bir de şey yapıyorlar yani. Yok işte herifin evine şey evine demişim. Mekanına işte polis gönderdiler, itfaiye gönderdiler. Üzerine yemek gönderiyorlar, bilmem ne yapıyorlar. Zaten polis göndermek en aptalcası çünkü geriye dönüp şey yapıyorlar. Yani onları buluyorlar. İnşallah da bulurlar yani bu gerizekalıları. Yani Öyle polis, itfaiye falan gönderenleri burnundan getireceksin. Gerçekten burnundan getireceksin abi. Tam gerçi çok aptalca yani. İnanılmaz tilt edici bir şey ya. yüz elli seviye adam yüz elli sevmiyor. Yok abi ya. yüz elli seviye yüz elli sevmiyor falan değil yani. Sevmeyen bilmem ne tamamen internette ya her boku linçleyelim şeyine katılan geri zekalılar, özür dilerim ama yani büyük ihtimalle on sekiz yaşından altındaki bebe. Ay oğlum evet, sevmiyorsan niye muhatap oluyorsun, izliyorsun? Direkt sal gitsin yani. Ben de onu anlamıyorum oğlum bu internette. Birisini sevmiyorsanız, kıl oluyorsanız niye izliyorsunuz? Niye şey yapıyorsunuz? Sal abi direkt. Sal geç. Oğlum iş internet internet yoruyor. Ben artık direkt şey yapmıyorum. Ben ben tamamen artık şey yaptım. Saldım.